En ağır silahlarla saldıran işgal kuvvetleri bir milletin direnişiyle karşılaştı. Kadın erkek, genç yaşlı, hiçbiri geri dönmeyi düşünmedi. Seyit Onbaşı'nın sırtladığı iki yüz on beş kiloluk mermi düşman için sonun başlangıcı oldu. Ocean zırhlısı battı. Nusret gemisinin döşediği mayınlar işgal kuvvetlerinin sonunu hazırladı.
Şehitler abidesine geldik. Diğer e, bu işte şehitlerin memleketimizde olan şehitlerimize baktık. Dedelerimiz var mı diye. Onları kontrol ettik. Ruhlarına Fatiha okuduk.
iki yüz elli dokuz gün sürdü kanlı savaş. iki yüz elli bin vatan evladı şehit düştü. Binlercesi de yaralandı.
Babam Balkan, Çanakkale İstiklal Savaşı'na katılan hakiki Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri. Bu vatan, bu millet, bu bayrak, bu din uğruna on dört yıl savaşıp
Çanakkale Savaşları milletimizin vatanseverlik, fedakarlık, cesaret gibi yüksek faziletlerinin sergilendiği büyük bir kahramanlık destanıdır.
Zaferin yüz yedinci yılında da aynı heyecan vardı Çanakkale'de.
Çanakkale'de törenlerin ilk ayağı Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk Anıtı'nın önüne çelenk bırakma töreniyle başladı. Ardındansa Çanakkale geçilmez yazılı altın madalya bayrağa toka edildi ve daha sonra şanlı bayrağımız göndere çekildi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Şehitler Abidesi'ne çelenk koydu, saygı duruşunda bulundu.
من الله وفضل لم يمسسهم سوء.
Çanakkale Zaferi'nin önemini anlattı Erdoğan. Dünyanın en güçlü orduları burada hüsrana uğramıştır dedi.
Çanakkale'de dünyanın en güçlü orduları hüsrana uğramış, işgal ruhu karşısında inanç galip gelmiştir. Vatanını ve hürriyetini canı pahasına korumaya kararlı bir millet karşısında durabilecek hiçbir kuvvetin, hiçbir silahın olmadığı görülmüştür.
Erdoğan zaferin dünya üzerindeki tüm mazlumlara umut olduğunu söyledi. Zaferin sadece Türk milletine ait olmadığını vurguladı.
Türk milleti Çanakkale'de verdiği eşsiz mücadeleyle tüm mazlumlara umut olmuş, sömürge altındaki birçok ülke Çanakkale'den ve daha sonra İstiklal Harbimizden aldıkları ilhamla kendi mücadelelerini başlatmışlardır. Bunun için Çanakkale millet olarak bizim ebedi ve ezeli kardeşliğimizi ifade ettiği kadar bütün bu bölgenin, hatta İslam dünyasının kardeşliğini, kader ortaklığını da yansıtır.
Sembolleştirir.
Törenlerin ikinci ayağı ise Şehitler Abidesi'nde gerçekleştirildi. Hem şehit yakınları hem de gaziler törene katıldı. Tıpkı Turgut amca gibi seksen altı yaşındaki Turgut amcanın babası Çanakkale Savaşı'na katılmıştı. İşte hem de bu kıyafetlerle katılmıştı. Turgut amca da babasının kıyafetlerini giydi. Cebinde savaş esnasında taşıdığı Kur'an-ı Kerim'i de yanına aldı. Anma törenlerine geldi.
Törende tarihi anlar da yaşandı. yüz yirmi dokuz yıllık Osmanlı sancağı yeniden Türk Silahlı Kuvvetleri'ne döndü. bin sekiz yüz doksan üçte Katar'daki Osmanlı Kalesi'ne yardıma giden Binbaşı Yusuf Bey kumandasındaki Osmanlı Birliği'ne ait sancak, İngiltere'deki bir müzayededen Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından alınmıştı. Türkiye'ye getirilen sancak, Başkan Erdoğan tarafından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a teslim edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan şehit mezarlarını tek tek ziyaret etti, karanfil bıraktı. Erdoğan'a M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de eşlik etti. Çanakkale'deki anma töreni Türk Yıldızları'nın gösterisiyle tamamlandı.